Yani o yüzden biraz organizasyon böyle oldu. Bundan dolayı özür diliyorum. Eğer daha önce haberiniz olsun böyle de olmazdı. Sizin de güzel şeyi değiştirdiniz ha.
Yani aynen güzel oldu.
İyi oldu ya.
Biraz sıkışan böyle. Oğlum sen olsun ya. Olsun ya.
Tamam. Olursa doldurabildiği kadar.
Buradayız. Abi o kadar.
Alamadın mı?
Yok, aldım.
Selçuk abiden alırsınız ya.
Tamam.
Tamamdır. Teşekkürler.
Bu sene Arnavutköy Belediyesi'nin düzenlediği 8. Ömer Halis Demir Turu'na Sakarya üzerinden devam edeceğiz. Şu anda Düzce'deyiz. Devamımızda nerede? Bolu'ya, Bolu'dan Ankara, Aksaray ve Niğde'de tamamlayacağız inşallah. Bireysel olarak çok uzun, uzun zamandır sürüyorum ve bireysel olarak uzun mesafeler yapıyorum. Ama tabii birlikte sürmek gerçekten çok farklı. Bir de profesyonel bisikletçilerle sürmek çok daha farklı. Yine katıldım. İşlerden dolayı bir iki kere katılamamıştım. Şu anda 8.si 6 kere katılmış oluyorum.
En genç ve en küçüğü benim turun.
Kaç yaşındasın?
14 yaşındayım. Ya öncelikle 15 Temmuz'u anlatıyor aslında. Türkiye'yi resmen kurtarışında savaştı adam. Şehidimizi hiç unutmayacağız. Kalbimizde her zaman yeri vardır. Başımızın üstünde her zaman vardır ama hiç unutmamaya çalışacağız. Bu turların da devamını getireceğiz inşallah.
8 yıldır yapılıyor bu tur. İstanbul'da Ömer Halis Demir, rahmetli şehidimiz Ömer Halis Demir'in kabrine sürüş yapıyorlar. Bu sene güzergah buradan oldu. Sanırım bu üçüncü kez buradan geçiyorlar. Biz de ağırlamak istedik onları. Biz de burada Şehit Ufuk Baysan'ın emaneti toprağını onlara teslim edip onu da Ömer Halis'in toprağıyla kavuşturmalarını istedik. Onlar da kırmadılar bizi. Şehidimizin toprağını onlar da oraya taşıyacaklar inşallah.
Evet.
Rabbim tüm şehitlerimize mekanlarını cennet etsin. Allah hainlere de fırsat vermesin.
Peki kaç bisikletçi tura katılıyor?
Şu an İstanbul'dan pedal çeviren 35'e 40'a yakın bisikletçi sporcularımız var. Peyderpey illerden onlara da eşlik edenler var. Biz de buradan genç kardeşlerimizle beraber onlara il sınırına kadar eşlik edeceğiz.
Teşekkürler.
Arkadaşlar, bütün dünya ve Türkiye duysun diye sadece 3 kere ne mutlu Türkiye'ye! Ne mutlu Türkiye'ye! Ne mutlu Türkiye'ye!